Dinle ve sırala. Öğretmenimiz, bu hafta sonu projeniz çevrenizi nasıl güzelleştirebilirsiniz dedi. Bizi gruplara ayırarak unutmayın pazartesi günü yaptıklarınızı sınıfta anlatacaksınız dedi. Rüzgar ve Nehir parktaki tüm pet şişeleri topladılar. Efe arkadaşlarının topladığı pet şişeleri geri dönüşüm kutusuna atarken pet şişe doğada 400 yılda yok oluyor. Bunu bilseler kimse yere atmazdı diye düşündü. Tuna eline kocaman çalı süpürgesini aldı, başladı mahallesini temizlemeye. Nisan sitenin bahçesinde mis gibi kokan çiçekleri suladı ve balkonlara rengarenk çiçekler dikmek için Hasan amcadan yardım istedi. Aras ve Nil yol kenarındaki çimlere şarkılar söyleyerek renk renk çiçekler ektiler. Bulut ve Nare fidanlıktan aldıkları ağaç fidelerini alıp gölgesinde kitap okuduklarını hayal ederek okulun bahçesine diktiler. Onur ve İpek kocaman büyük binaların olduğunu görünce çok üzüldüler. Dallarında kuşların öttüğü ağaçları düşleyerek meyve ağaçlarını dikmeye başladılar. Doruk ve Bade ellerine kocaman bir çuval alarak sahildeki tüm kutuları topladılar. Tüm sınıf bu hafta sonu çok yoruldular. Ama yaptıkları güzellikleri sınıfta anlatırken yorgunlukları mutluluğa dönüştü. Öğretmenleri, çocuklar harikasınız, çok güzel işler başardınız. Çevremizi temiz tutalım, dünyamıza sahip çıkalım.